Endonezya'da 7'si yabancı uyruklu 8 mahkum bu sabah kurşuna dizilerek idam edildi. Uyuşturucu kaçakçılığından hüküm giyen idam mahkumları arasında Andrew Chan ve Myuran Sukumaran adlı iki Avustralya vatandaşı da bulunuyordu. Avustralya hükümeti infazlara tepki göstererek Jakarta Büyükelçisi'ni geri çekti. Konuyla ilgili bir basın toplantısı düzenleyen Avustralya Başbakanı Tony Abbott, vatandaşlarının idamı için zalimce ve gereksiz nitelendirmesini yaptı.
These executions are both cruel and cruel because
Zalimceydi çünkü hem Andrew Chan hem de Myuran Sukumaran idam edilmeden önce hapiste 10 yıl kadar bir süre kaldı.
being executed and unnecessary both of these young Australians were fully rehabilitated while in prison.
Gereksiz çünkü her iki genç Avustralyalı hapishanede geçirdikleri sürede ıslah olmuştu. İdam edilenlerden diğer dördü Nijerya, biri Brezilya ve biri de Endonezya vatandaşıydı. Bu arada idam edileceği açıklanan Mary Jane Veloso adlı Filipinli kadın mahkumun cezasının infazı ise son anda ertelendi. Veloso'nun ailesinin yaşadığı Filipinlerin başkenti Manila'da toplanan bir grup kararı sevinç gösterileriyle karşıladı.